Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün e, T D doksan ile birlikte arkamızda e, saman itme aparatımız mevcut. Bununla e, samanı iteceğiz. Samanı toplayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi samanı biraz dağıttık. E, niye dağıttık? Saman gene şeyli geldi. E, yaş geldi. Yani içinde ot çoktu. E, o yüzden dağıttık kurusun diye. Şimdi biriktireceğiz. Bu sefer yetmiş elli altı ile değil T D doksan ile biriktireceğiz. E, küçük bir video olsun dedik. E, bir de T D doksanla saman biriktirme videomuz olsun dedik. Böyle kısa bir videomuz olsun. Kanalımızda bulunsun. Hep birlikte izleyelim. Türk bayrağı bu arada yakıyor. Yine dalgalanıyor. Ben şimdi geçeyim traktöre. Ee, biriktirmeye başlayayım. Emre kardeşim de bizi kameraya alsın. Ee, iyi seyirler dilerim. Bu arada e, bizi sık takip eden Salih Ersoy, e, ziyaretimize gelen Salih Ersoy abime de çok çok teşekkür ederim. Buradan da selam olsun ona ve ailesine. E, kameramanımız Emre e, Özel, benim kuzenim. E, sıkı takipçim, ekstra sıkı destekçim. Hadi bir bismillah diyelim.
Hadi bakalım.
Çift çeker alınca zaten e, olduğu gibi götürüyor ya. Tek çekerde e, patinaja düşüyor.
Arkadaşlar biz devam edelim. Daha sonra e, detaylı bir şekilde yaptığımız aparatı anlatalım. Daha sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, e, saman itimini bitirdik. Şimdilik. E, gördüğünüz gibi samanımızı düzenledik. Ben bir aşağı geleyim. Arkadaşlar bu şekilde ittik samanımızı. Şimdi bu e, esik kesik olan yerlerde normal elimizle yapacağız. Çünkü biraz da rüzgar çıktı. Çok uğraşmak da istemedim. Rüzgar samanı çok götürüyor. Biraz da elle düzenleriz. Zaten daha samanımız bir bu kadar daha samanımız gelir büyük ihtimal. E, yaklaşık oranla yirmi beş otuz ton içeri attık. yirmi, yirmi beş ton attık. otuz ton çok gider. E, biraz daha atarız. Birkaç ton daha atabiliriz. Yerimizde var. Dahasında yarısını hayvanlara yedireceğiz buradan. E, çuvallara basarak. Ondan sonra yarısını satar mıyız? Artık çadırlar seneye mi bırakırız? Şöyle e, yeni tabirle de stok yapabiliriz belki. Stokçu olarak. Şöyle makinemize geçelim arkadaşlar. Biraz da makinemizden bahsedelim. Burada kapanışı yapalım. Arkadaşlar makine e, diğer videoda da bahsettiğim gibi kendi yapımımız e, bir makine. Buradaki patoz eleği arkadaşlar, patozun içindeki elek. Bunu bu şekilde kaynattık. Emoş geliyorum baba bir. Daha aslında e, böyle şeyler koyduk, profiller koyduk. E, buraya bir insan e, bineceği şekil bir yer yaptık. Vinç gibi. Dayamalar dayadık ki ittiğimiz zaman kırılmasın diye. Bu gördüğünüz şase profil, e, özür dilerim, boru içi boş. Ekstra buralara kanca koyduk. Ekstra üstünden böyle bir çubuk attım ki e, boruyu eğiyordu. Hatta borunun buradan bir yerden eğik var. Güç aşırı geldiği için dört çekerlerde. Biz normalde bunu yetmiş elli altıya göre uyarladık. Böyle bir şey yaptık arkadaşlar. E, sistem hani elimizdeki bulunan imkanlarla, elimizde olan e, ekstra artık demirlerle biz bunu bu şekilde yaptık. Şöyle şuradan göstereyim hoş.
Hani diyenler olur, niye daha geniş yapmadın? Hani daha geniş yapabilirdin diyenler olur arkadaşlar. Bizim bunu geniş yaptığımız zaman şöyle söyleyeyim. Ee, yetmiş elli altıya sıkıntı oluyor tek çeker olduğu için. Hatta ki videoda gördünüz. E, çift çekerde bile e, bazen zorluyor, zorlayabildiği durumlar oluyor. Her yer böyle düz olmuyor. Mesela dün gece Emre kardeşimle gittik. Başka bir köye, e, Muşallim Kalesi'ne gittik. Yan köye, komşu köye. E, orada saman ittik. Biraz rampalı yerimiz vardı. Sıkıntı çekti tek çekerde. O yüzden çift çeker aldık. E, tek çekerin itmesi için bu ideal. Bir de bizden ekstra arkadaşlar, vatandaşlar kullanıyor. Gelip götürüyorlar, köylerden olsun, e, kendi köyümüzden olsun. E, götürüyorlar, adamlar işini görüyor. E, adam işte iki yüz kırklıkla geliyor, Massey Ferguson iki yüz kırkla. O da kullanıyor. yüz otuz beşlikle de gelen oluyor. O da kullanıyor. Yani herkesin kullanabileceği bir makine e, yaptık. Hem küçük, kullanışlı. Hani kendimize uyarlasaydık ben bunu iki metre genişliğinde de yapardım. iki buçuk metre genişliğinde de yapardım. Çünkü traktörüm kafi. Ama vatandaş da işini görüyor. O yüzden e, bu şekilde yaptık. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. E, bizi buralara kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. E, destek için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekstra e, like atın, ekstra yorumlarda belirtin. Artık hani yorumlar fazla geliyor e, ve zamanım olmuyor. Onun için önemli sorulan soruları cevaplamaktayım. Diğerlerine kalp bırakmaktayım. Kusurumu da affedin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Ee, güzel videolarda görüşmek üzere.